İsmim Mehmet Dursun. Bafra Atatürk Anadolu Lisesi'nde müdür başkanı olarak görev yapıyorum.
Bafra Atatürk Anadolu Lisesi Müdür Baş Yardımcısı Mehmet Dursun'un hesap bilgi ve şifresini ele geçiren bilgisayar korsanları, telefon ve internet bankacılık sistemini kullanarak hesaplarını boşalttı.
27.08.2014 Çarşamba günü saat 19 sıralarında Bafra Öğretmen Evi önündeki bankamatiğine bir miktar para çekmek için gittiğimde 20 yıllık devlet memurluğunda biriktirdiğim 10.000 lira civarındaki paramın ve kredi kartı hesaplarımın tamamen boşalttığını gördüm.
Bilgisayar korsanlarının Dursun'un sisteme kayıtlı telefon numarasını da değiştirerek işlemlerden bilgi sahibi olmasını engellediği de iddia edildi. Dursun, öğretmen evi önündeki ATM'den para çekmek istedi. Hesabının eksiye düştüğünü gören Dursun hemen ardından kredi kartını da kontrol etti.
Hemen bankanın müşteri hizmetlerini aradığımda aynı günün gecesi 02 sıralarında tarafımdan bankanın müşteri hizmetlerinin arandığını, sistemde kayıtlı olan cep telefon numaramın iptal edildiğini ve yeni bir cep telefonu kaydetmek istediğim kendime bildirildi.
Hesabından 11.400 lira, kredi kartından da 5.100 lira çekildiğini gören Dursun, hemen bankanın müşteri hizmetlerini aradığını belirterek yaşanan bu durumu bir dilekçeyle bankanın merkezine de bildirdim dedi.
Ancak o saatte tarafımca banka müşteri hizmetleri hiçbir şekilde aranmamıştır. Telefon numarası
Maaş ve kredi kartı hesaplarından bilgisayar korsanlarınca bilgileri ve şifreleri kırılarak toplam 16.500 lirası internet ve telefon bankacılığı kullanılarak başka hesaplara aktarılan, bu işlemler sırasında dolandırıldığı ortaya çıkmasın diye bankadaki kayıtlı telefon numarası değiştirilen Mehmet Dursun tüm yaşananlardan bankayı sorumlu tuttu.
müşteri hizmetleri telefonla aranarak sistemde kayıtlı telefon numarası ve benzeri işlemlerin değiştirilmesi bu kadar basit mi? Özellikle bunu sormak istiyorum. Tüm vatandaşların daha duyarlı ve bilinçli olmasını vatandaşlarımızdan bekliyorum. Tabi burada belki vatandaşların ya da bizlerin yapabileceği bir şey yok. Tamamen bankaların güvenlik zafiyetinden kaynaklanan bir problem.